Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Car Simulator 2'ye devam edeceğiz ama Car Simulator 2'de bugün amaçsız bugün. Yani hiçbir amacımız yok bugün. Yani oyunda bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Söylüyorum şimdi sıkılan, izlemek istemeyen varsa çıksın, niye bir şey yapmadık abi, ne yapıyoruz böyle bir şey yapıyoruz demeyin. Onu söyleyeyim, baştan uyarayım. Bugün amaçsız bir gün Car Simulator 2'de ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Ama nasıl hiçbir şey? Yani bir amacımız olmayacak. Saçma sapan araba süreceğiz. Sağa sola gideceğiz, gezeceğiz, tozacağız. Bak hiçbir şey yapmayacağız. Baştan söylüyorum size. Şimdi güzel arabalarımdan birini alacağım. Amaçsız günümüz. Boş boş gezeceğiz arkadaşlar. Boş boş 24 saat boş gezinti yapacağız oyunda. Hiçbir şey yapmayacağız. Şimdi güzel arabalardan ama çok da kullanmadığımız arabalardan birini seçeceğim öncelikle. Eskilerden, hatta hiç kullanmadığımız bile, yani bulabilirsem artık rahatlıkla bulabiliyoruz derken abi şöyle bir LaFerrari'miz var. Ben direkt LaFerrari diyorum. Direkt LaFerrari aldım. Bu arada oyuna beta'dayken de biliyorsunuz ara ara güncellemeler geliyor demiştim. Yine bak şimdi. Yine bozmuşlar abi bunu ya. Bunu yine bozmuşlar. Yani bu multiplayer'la girerken internet yok diyor da bunu yine bozmuşlar maalesef. <laughs> Ne bileyim ya. Nasıl yapıyorlar anlamıyorum ya. Bir geliyor bir bozuluyor. Neyse, yapacak bir şey yok. 24 saat boyunca boş boş geziyorum arkadaşlar oyunda bugün. Hem de şöyle yapmadığımız, görmediğimiz bir yerler varsa, bölümler, sokaklar, yollar, çevre falan varsa hem de onları bir keşfetmiş oluruz. Hatta ondan önce ben şu arabalara bir bakacağım. Şimdi abi burada bizim almadığımız bir 150 bine BMW X5 var. Tamam mı? Bir Trophy var. 750 bin paraya. Bunları almışız. Şurada ne vardı? 207 bine Velox var. Almamışız. Savanna var 150 bine bir klasik almamışız. Argon var. Bu Xiaomi'nin arabası Su7. 100 taslak almadık. Ve 634 bine de böyle bir araç var. İsmi neydi bunun? Lexus muydu? Olabilir. Lexus olabilir. Infiniti olabilir. Emin değilim. Bu da bu var. Bunu satın aldık. Başka bakacağımız yok. Hatta bugün böyle ufak ufak taslak maslak kasarız. Para kasarız. Yani amaçsız bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi hatta ben biraz da trafiği de şöyle bir 49'a getirelim. Yarı yarı olsun neredeyse. Hem biraz taslakları kasalım. Yolda taslaklar falan da var yanlış hatırlamıyorsam artık. 24 saat boyunca boş boş oyun oynayacağız arkadaşlar. Üf. Abi bu araba böyle gidiyor muydu? Allah zıpladı. Aa, orada bir yer gördüm. Oraya bir gireceğim. Abi araba zıplıyor ya. Bak burada bir taslağımı gördüm. Gördüğünüz gibi. 48 taslak oldu. Toplam planlar 14'e 50 diyor. Ha, 50 tane taslak var sağda solda. Bunları toplarsak acaba ekstra ödül falan mı verecek? Onu da bilmiyorum. Oynadıkça anlarız arkadaşlar.
Abi arabanın hızlanması muhteşem, onu söyleyeyim. Ya inanılmaz bir hızlanması var arabanın. Ama biraz bir anda kontrolden çıkıyor. Onu sevmedim. Yani bir anda kontrolden çıkıyor. Ben unutmuşum tamamen bu arabayı. Böyle kendiliğinden dönmeye falan çalışıyor. Şura ne ya? Ha benzinlik ama bura açılmıyor. Ben dedim bir garaj maraj bir şey mi var? Çünkü oyuna bazı yerler bakın değişti falan. Biz buraları hiç gezmedik, bakmadık. Belki farklı bir şeyler keşfederiz. Bak böyle bir ev. Böyle bir şey yoktu mesela eskiden. Bunlar hep sonradan eklendi. Arabalar falan bakın burada kiralık arabalar falan da yoktu buralarda. Onlar falan da geldi. Bugün boş boş gezmeye devam ediyoruz. Yine taslak bulursam taslakları alacağım. Yine para mara bir şeyler olursa onları da toplayacağız. Kasacağız. Ufak tefek bir şeyler yapacağız bugün arkadaşlar. Haydi bakalım şurada bir... Yok, ben şunu benzin şeyi sandım. Benzin bidonu sandım. Şu an taslak bakıyor gözüm. Taslak bakıyor. Şurada polis var ama polis bize bir sıkıntı yapmaz. Artık bayağı bir yüksek hızlarda biliyorsunuz polis düşüyor peşimize. O yüzden rahatız bayağı. Zaten yakalasa da kovalasa da yakalayamıyor zaten. O yüzden sıkıntı yok. Şuralarda bir şu sokaklara girelim ya. Bak ha burası sokakta değil ki abi, çıkmıyor. Şuradan geçsem şöyle arkalardan gideriz ama oralarda sıkıntı. Yola geçelim. Tekrardan böyle farklı bir şeyler görürsek bakarız dediğim gibi. Bir amaç yok abi. Rastgele boş boş 24 saat boyunca oynayacağız bugün Car Simulator 2'yi. Sola döndüm. Hatta şöyle yapalım. Biraz drift açalım. Drift yapalım arkadaşlar. Bak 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 bak. Görüyorsunuz mu? Abi şu oyuna nasıl hala ve hala yani şu kamerayı yani şu mouse'da işte şöyle şöyle yaptığında nasıl uzaklaştırma yakınlaşmaz? Ya ben hala anlamıyorum ya. Ya şu oyunun belki de en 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 yapılacak şeyi özellikle offroad bölgelerinde biliyorsunuz. Yani araba böyle yukarı çıkıyor. Arabanın farlarını görüyorsun. Ne bileyim işte tamponu önünü göremiyorsun ki hiçbir şekilde. Ya bunun bir gerçekten gelmesi lazım. Yani bizim konuştuklarımız bir şekilde oyuna geliyor zaten görüyorsunuz. O yüzden yine bir söyleyelim. Ve yani mouse in, mouse out, yani mouse'la yakınlaşma, zoom in, zoom out gelmesi lazım kesinlikle bu oyuna. Abi bütün oyunlarda olan bir şey bu. Olmayan da var ama ya birçok oyunda bu olay vardır ya. Yani zoom out yapıp da dünyaları gösterecek değil. Yani birazcık arabadan uzaklaşmamız lazım bizim. Offroad bölgesinde çok çok önemli. Yine buralarda da mesela biraz daha geriden sürmek istiyorum. Mesela şunları ya şurada gözükmesin arabanın üzerinde. Yani araba buradan bağımsız, şunlar üzerine biniyor mesela arabanın. Bak şuralarda tamponun şu kısmını göremiyorsun mesela far şeyini. Geri vites lambasını bakın şöyleyken. Abi şunu uzaklaşsam oradaki butonlar da uzakta kalacak. Arabayı daha da böyle daha güzel göreceğiz. Bunun kesinlikle gelmesi lazım ama dediğim gibi bir türlü gelmiyor ya. Bir türlü gelmiyor abi bu olay. Ben çözemedim. Niye gelmiyor anlamadım. Yani o yüzden getirirsek biz getiririz arkadaşlar. Aha orada bir taslak gördüm.
Hemen o taslağımı da alayım. Ops, 16 olmuş. Yani biz bu şehirdeki bütün taslakları toplarız. Nasıl paraları topladıysak geçmişte biliyorsunuz. Bütün paraları toplamıştık oyunun içindeki. Bütün gizli yerdeki paralara kadar bulmuştuk. Burada buluruz. Ama benim merak ettiğim şu. Bu taslaklar sadece burada mı? Diğer şehirde var mı acaba? O önemli yani. Eğer sadece burada ise ona göre aslında baksak. Onu bilmiyorum yani şu an emin değilim. Birazdan diğer şehre doğru gideriz. Orayı da bir kontrol ederiz olmadı ama bence bütün şehri kapsıyordur. Hepsini yani. Sadece burası değildir gibi geliyor. Abi bunun drifti çok iyi ya. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ve çok rahat drift yapabiliyorsunuz. Mükemmel hatta. Mükemmel bir drift. Baksanıza. Aman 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 aman. Vay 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 vay. Orada bir şey devirdik. Billboard'u kırdık. Tabelayı kırdık ama sıkıntı yok. Devam ediyoruz. O istediğiniz oyundaki işte evdir, arabalardır. Onlar alınacak, merak etmeyin. Söz verdiğim zaman her zaman alıyorum. Yine alacağım. Siz videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok fazla söylemiyorum videoyu beğenin falan diye ama siz zaten beğeniyorsunuz birçoğunuz. Teşekkür ederim. Yine yorum falan yapın. Bunlar önemli bizim için. Haydi bakalım. Ha, beğeniyorsanız beğenin. Zorla <laughs> beğen diye yok. Beğenmiyorsan beğenme zaten. Sıkıntı yok. Ama videoyu izliyorsan buralara kadar izlemişsen demek ki beğenmişsindir. Hoşuna gidiyordur video. O yüzden bir like atmak bence zor değil. Hadi bakalım. Abi bu araba çok iyi kayıyor ya. Vallahi bu araba çok iyi kayıyormuş. Ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Drift konusunda ya bu kadar yüksek hızlarda böyle yapabilmesi o zaten ekstra bir güzel bir şey. 200 ile gidiyorsun drift yapa yapa hem de. Baksana çarpmadım bile. Yani şu şey yapmasak taksiye gelene kadar. Yani inanılmaz güzel. Ben şimdi burada bir taslaklara bakacağım. Yani o taslakların devamı burada da var mı diye bir kontrol edeceğim. Boş boş geziyoruz madem. Boş boş devam edelim boş işlere. Şimdi bir taslak bakacağız. O şekilde taslaklarımız var mı? O toplama 50 tane veriyor ya. 50 tanenin devamı burada var mı? Onu da bir öğrenmiş oluruz beraber. Şimdi şu an henüz bir şey görmüş değilim ama driftle gezmek inanılmaz eğlenceli, onu söyleyeyim. Bu araba T6 falan da değil. Yani T6 olsa yani genelde şöyle oluyor aslında biliyorsunuz. T6 olduğunda arabalar çok yüksek hıza çıkıyor mu? Evet çıkıyor ama drift konusunda çok kötü oluyor. Abi çünkü araba çok hızlı olduğu için drift yapamıyorsun ki. Aşırı derecede hızlanıyor çünkü. Ve kontroller bayağı kötü hale geliyor. Onu söyleyeyim. Yani çok sıkıntı o. O yüzden drift yapacaksanız bence T6 yapmayın. Yani T6 yaptıysanız da normal stok yapın, öyle drift yapın. Çünkü T6'lı arabaya drift yapmak bilmiyorum, bence zor ya. Kolay değil. Yani bana göre kolay değil. Şuradan bir çıkalım. Hala taslak göremedim bu arada. Taslak hala yok. Sadece o şehre has olabilir. Yani şu an hala göremediğim için söylüyorum. Emin değilim. Arıyoruz işte biz de.
Amaçsız bir şekilde devam ediyoruz. Eğer bir tane görürsek demek ki her yerde var demektir. Yakıtımız bitmiş ama bizde yakıt bitmez. 17 tane daha değil mi? 17 tane bizim benzin bidonumuz var arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ben şu an taslak arıyorum. Taslağı bulursak bu işi de çözmüş olacağız. Yani artık burada da demek ki taslaklar varmış diyeceğiz. Ama şu an hala ben görebilmiş değilim. Gözümden kaçmış da olabilir. Ama yok yani. Şu an yok abi. Vallahi yok. Abi araba muhteşem ya. Gerçekten çok iyi kaydırıyor ya. İnanılmaz iyi kaydırıyor. Şimdi diğer tarafa geçeceğim. Şehrin diğer kısmını orada bir kontrol etmem lazım. Orada da olabilir. Ondan sonra baktık hala yok. Yeni şehre geçeceğiz. Yeni şehire devam edeceğiz. Çünkü belli ki artık taslak burada yok deriz yani. Eğer hala bulamazsak. Çünkü şu ana kadar bir tane bile çıkmaması birazcık beni düşündürdü. Burada yoktur o zaman diye düşünüyorum ufaktan ama henüz net değil. Diğer tarafa geçeceğiz. Orada bir bakmam lazım öncelikle. Boş boş geziyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Yani her videoda da aksiyon olmaz maalesef. Her videoda aksiyon olmaz. Her videoda bir şey de alamayız. O yüzden ha böyle açık boyun her şey bir PC oyunu olsa sürekli bir şeyler gelse etse tabii ki yaparız ama yani malum bu mobil oyun yani ne yapacağım bu kadar. Biz çok bile yaptık. <laughs> Yani biz çok bile yaptık. Çok şey bile ürettik kendimiz. Evet hala göremiyorum bu arada. Hala biraz da vurmaya da başladım fazla fazla. Hala yok abi. Şu an ben anlamadım. Hala nasıl taslak yok. Ya abi muhtemelen o zaman burada yok ya bu taslaklar. Birazdan anlayacağız. Merak etmeyin. Yani şuradan bir çıkalım. Diğer şehre doğru devam edeceğim. Ama sanki yok gibi ya. Öyle gibi duruyor. Ben vardır dedim ama yok yani. Abi bir kendine gel ya Ferrari. Araba çok fazla coştu. İyi hoş dedik ya. Hemen bir tuhaflaştı araba. Bilmiyorum bana mı öyle geliyor ama bir tuhaflaştı. Bak onu söyleyeyim. Bir tuhaflaştı bu araba. Bir de full drift'e gidiyoruz ha. Onu da yani söyleyeyim. Full drift açık oynuyorum şu an ben. Drift açıkken düz gidemiyorsun doğru dürüst. Bak mesela gitmeye çalışayım. Hafif sol yaptın ya hemen vuruyorsun çünkü. Drift kayıyor anında. Ya normal gideceksin ya da vurduğu zaman yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. 50 taslağımız olmuş. 120 binde paramız var.
Benim şu an hem gezinti hem drift yapma hem de taslak arayışı içerisindeyim. Taslak gördüğüm an o olayı da netleştirmiş olacağız dediğim gibi. Yani burada görürsek yani muhtemelen o diğer şehirlerde o taslak olayları yok artık. O kesin. Sadece buraya has var. Ama henüz aha gördüm. Yok abi o zaman aynen ya. %99 sadece burada var arkadaşlar. Yani diğer tarafta yok. Hemen çünkü girer girmez bulduk gördüğünüz gibi. 17 tane oldu ve 51'de taslağımız oldu. Daha şu an için oyunun içerisinde 33 tane bizim bulamadığımız taslak var. 33 tane. Yani az değil. Bayağı fazla. Nerede acaba? Yani tabi sadece şehir olarak düşünmeyin. O tepeler, dağda, mağda, o sahilde falan, kumun üzerinde oralarda da olabilir. Sadece buralar olarak düşünmeyin. Biz şu an ana caddede gidiyoruz sürekli ama oralarda da var. Hatta şuradan mesela girip bir şu araları bak. Mesela direkt çıktı. 18 tanesini topladık. Toplamda bizim 52 tane de taslağımız var. Of kötü oldu ya. Taslak kasarız. Sıkıntı yok. Yani bir kasma günde yaparız yine. Eskiden yapıyorduk. Yine yaparız bir taslak kasma günü. Kripto kasma günü. Onları yaparız. Ya bugün aslında ben bir online oynamak fikrim vardı sizlerle. Topluluktan yazacaktım ama tabii topluluğa da herkes bakmıyor. Topluluk kısmına. Muhtemelen çok kişi gelmeyecekti orayı görmediği için ama yazacaktım. Bu multiplayer olayı yine çıkınca canım sıkıldı. VPN'de dedim kim açacak şimdi 2 saat uğraşma. <laughs> O yüzden canım sıkıldı. Gıcık oldum oyuna. O yüzden şey yapmadım aslında. Bir multiplayer planım vardı bugün sizde. Başka bir zaman yaparız ama bir 3-5 gün sonra. O yüzden topluluk kısmına bakın arkadaşlar. Topluluktan ben hep oradan yazıyorum. Mesela ben oradan paylaşıyorum. Örnek veriyorum. Mesela dedim ki işte bir saat sonra oyunda izliyorum. Aradan bir hafta geçiyor. Biri yazıyor mesela hala daha yeni görmüş. Diyor ki abi ben geldim yoksun. <laughs> Yani tarihe falan hiç bakmıyor. Ne zaman paylaşmışım. Ben geldim yoksun diyor mesela. Bir hafta sonra yazmış. Bir hafta daha yeni görmüş. Sanki yeni paylaştığımı sanıyor. Ona dikkat edin. Yani saatine tarihine bakın ne zaman paylaşmışım ben o gönderiyi. O önemli. Şimdi ne yaptık? Orada birkaç tane daha topladım bu arada konuşurken. Toplam 54 taslağım var. Ama toplamda kaç olduğuna bakmayı unuttum. Gözden kaçtı. Kenarlara falan da gidelim hatta. Şöyle bir kenarlarda falan bir bakınalım. Şu, bak karşıda da gördüm. Bak direkt gördüm orada bir şey dönüyor. Evet. Buradakiyle beraber kaç olacak bir bakalım. 21 olmuş. Güzel. Bizim de 55 tane var. Yine sizde aynı yerlerde çıkıyorsa taslak siz de aynı yerlere geçerek oradan rahat rahat benim sayemde toplarsınız. Ama aynı yerden geçiyor mu? Aynı yerlerde çıkıyor mu herkes de onu bilmiyorum. Çıkıyorsa izleye izleye toplayın taslakları. Şuralarda bakalım. Buralarda da olabilir çünkü.
Bak orada bir tane gördüm sanki ha. Ya da ben mi gözüm öyle gördüm? Dağın arkasında bir şey, mavi bir şey gördüm ama bilmiyorum yanlış mı gördük. Anlarız. Bak şimdi kameraya şöyle bakayım diyorum. Abi bakamıyorsun ya. Yani kamerayı uzaklaştıramıyorsun. Çok gıcık bir şey bu ya. Suya düşmeden. Bak yukarı göremiyorum. Bak nereye çıktığımı göremiyorum. Şu kamerayı şöyle yapıp hareket ettirme diye bir basit bir şey yok şu oyunda ya. Burada altı sürtüyor tabii. Ama burada yok abi. Şurada bir yer vardı biliyorsunuz. Yeni eklemişlerdi. Oraya gidelim. Topu bir oynatalım. Topun içinden falan çıkabilir. Böyle bir yer eklemişlerdi. Buraya bilmiyorum. Belki ilerleyen zamanlarda bir şeyler gelir. Ama bilmiyorum ne burası. Şöyle bir top. Of. Ne ağırmış. Ben bayağı bir hızlıca vurabileceğiz sandım ama bayağı sert. Bildiğin taştan bir top yapmışlar. Burada bir şey yok. Yani hayret. Şuradan devam edelim. Aha orada gördüm. Bak burada bir tane daha var. Bunu da alalım abi. 22 tane topladık. Yani oyunda şu an kaç var? 20 yok 22 18 tane var şu an. 18 tane taslak bir yerlerde gizli bir şekilde bizi bekliyor. Bulacağım onları. Bak buraya gidiyor. Kesin bunun sonu da vardır. Lan ben de gidiyor sandım ya. Durmuş. Dur dur dur. Şu altlarda falan. Yok buralarda yok. Bak buralara bence bir koyar gibi geldi ama hayret. Biz yola çıkalım. Buralarda gözükmüyor. Abi arabanın drifti o kadar güzel ki. Bak kullanın anlayacaksınız. İnanılmaz güzel bir drifti var. Gerçekten çok eğlenceli. Şuralardan girsek. Tam şu arada olabilir mesela. Bak burada bir market demiş. Buralar abi bunlar sanki eskiden yoktu işte böyle ya. Buraları sonradan böyle eklendi gibi. Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Bak buralar vardı. Şunlar yoktu. Şunlar vardı. Binalar şöyle çimler falan, oturma yerleri falan yoktu. Banklar falan. Bunlar sonradan gelmiş. Ama bizim taslaklar nerelerde acaba? Abi bunlar var ya. Nerelere koymuştur Allah bilir. Çok aramak lazım. Çok aramak lazım. Öyle hemen böyle 15-20 dakikada bulunabilecek bir şey değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ha, burada bir tane daha var. Seni de aldık. 23. Güzel. Bir tane daha benzin bitiriyoruz şu an. Bir tane daha. Bak bunun içinde de olabilir ha. Burada olabilir bir tane. Evet bak gördüm. Orada bir tane var. Bu tarz yerlerde genelde oluyor. Ve zaten şuradakini de alırsak. Aha. Bankı deviremedim ha. Seni de aldım. Benzinim bitti. Bir benzin daha kullandım. Bir tane daha olabilir mi acaba? Yok. Bak bu problem yine mi başladı? Bak benzini aldım ya. Araba stop etti. Durup Ne oldu ya? Ne oldu ki anlamadım. Şu an abi her bir şey geldi, bir şey bozuyorlar ya. Ben anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum ya. Dur bakalım. Araba çalıştım. Görüyorsunuz, detaya gerek yok. Her şey ortada. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi şurada bir new wave diyor. Yeni dalga. Ne demek? Buralarda var mı bir şeyler? Aha, seni de gördüm. Yani dediğim gibi öyle hemen olacak değil ama toplarız biz, görürsünüz. Hepsini buluruz biz bunların. 25 tane oldu. Yarısını topladık arkadaşlar. Mesela şu şeyde de olabilir. Bak şimdi. Şu alt var ya, bu kısmı da vardır. Muhtemelen vardır burada. Önce oraya mı gitsek? Şöyle bakayım. Tam bu tarafa gidelim. Polis de var. Gelsin abi, hızlı geçeceğim. Gelsin yakalasın yakalayabiliyorsa. Çıkmayalım. Bu yolu bir gidelim çünkü burada olma ihtimali var diyeceğim de bitirdik yolu ya. Oo, burada çıkmadı. Bir de tam tersine gidelim o zaman. O tarafa gitmedim çünkü. Bir de o tarafa gidelim. Polis bizi arasın dursun. Nerede olduğumuzu göremiyor bile şu an. Üstte o. Biz altta gidiyoruz. Haydi bakalım. Aman. Araba var ya, fişek gibi ya. Çok iyi. Gerçekten çok iyi gidiyor. Ya burada yoksa bilmiyorum ya. Ben burada olması çok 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 yüksek ihtimal. Hala yok. Ve yol bitti. Hayret. Vallahi ben burada olmamasına çok şaşırdım. Ya da aldık belki daha önceden. Onu da bilmiyorum. Öyle bir şey de olabilir. Almış olabiliriz. Toplamış olabiliriz. Polisten de kurtulduk. Kurtulunca yine kasıyor. Hala devam ediyor bu kasma. Hiç değişmemiş. Şurada bir tane gördüm bu arada. Bak şurada. Hemen. Genelde parklarda var ya. Dikkat ettim de çok parklarda var bunlardan. 26 oldu. Yarısını bir tane geçtik. Güzel. Ya bayağı bir bulduk yani. Devam ediyoruz. O tarafta da yok. Yok abi şu an 26 gezmediğimiz bazı noktalarda muhtemelen var. Ama nereleri gezmedik yani harita o kadar büyük ki ve hala ben öğrenemedim biliyorsunuz. Yani öğrenmek öyle çok kolay, mümkün değil. Bak şurada bir tane daha gördüm. Şunu da aldık. 27 tane oldu. Genelde dikkat ediyorum ara sokaklarda çok fazla var. Ara sokaklara bakın, bak şöyle. Sokaklar var ya minik minik. Buralara girip bakın. Buralarda bayağı fazla oluyor.
Yani burada yine bir tane daha çıkacak ki valla başım döndü ya. <laughs> Vallahi başım döndü ya. Nerede, nerede, nerede araya araya başımız döndü. Şu an 27'ledik. Şunun içinde olabilir mi? Şuraya bir giriş vardı eskiden sanki. Diğer taraftan mıydı? Bir bunun şöyle içine bakalım kenarlardan. İçinde falan varsa şöyle bakalım. Bakıyorum. Yok, burada yok. Abi şu an tıkandık gibi. Amaçsız oynuyoruz. Dediğim gibi bugün bir şey beklemeyin. Öyle özellikle bir şey alma, bir şey yapma. Tamam, ben öyle hem konuşup hem de oyun oynuyoruz gibi düşünebilirsiniz. Şuradan girdim. Hiç kimse yok. Burada yok. Abi neredesin ya? Bir de şuna vuralım şöyle. Cidden yok yani şu an başka göremedim, bulamıyorum yani. Buraya girdik herhalde. Şu büyük bir alan burada olabilir mesela. Yani şuraya gittik mi sonuna kadar biz oranın? Şuraya gittik mi hiç? Oraya nasıl geçeceğiz? Hayda, oraya nasıl geçeceğiz abi? Vallahi oraya nasıl geçeriz biliyor musunuz? Bazı arabalar var ya, suyun içinden geçiyorsun mesela hiçbir şekilde batmıyor. Onlarla geçeriz oraya. Belki bu da batmıyordur. Deneyelim mi? Bilemedim ama bir bakayım nereden geçebiliriz. Şöyle bir kamerayla bir izleyelim. Yani buraya bir gidip bakmak isterim aslında ya. Şuradan bir geçmeye çalışacağım. Bir kere deneyeceğim. Olmazsa bir bakarız. Nasıl geçeriz, nasıl yaparız buraya diye. Yavaş yavaş binelim. Bunda olmadı abi. <laughs> Başka bir araba lazım. Bence bugünlük de yeterli olsun arkadaşlar. Daha fazla yapacak bir şey yok. Bir şey yapmadık. Artık sonraki videolara bakarız. Muhtemelen bir online gelir gibi duruyor. Ya da bir para kasma yapabiliriz. Ya da ben bir araba satın alabilirim arkadaşlar. Bakacağız, beraber oynayacağız. Sonraki videolarda görüşmek üzere.